İvy'yi öldürecek birazdan. İvy'yi öldürdü. Bak adam hala nereye bakıyor. Aptal orospu çocuğu. Bak. Adam şok şok. Hiçbir şey yani oyunla alakası yok adamın. Bunlarla cebelleşiyoruz işte biz üç bin elo'da. Ya bu adamlar üç bin elo utility atmasını bilmiyorlar abi train'e ya. Ya böyle bir şey var mı? Main'e utility atmasını bilmiyorlar. Bak ben şunu görüyorum. Adam sanki hala C S G O'da train oynuyormuş gibi hareketler yapıyor. C S G O'da mesela gelip ne yapıyorduk? Buradan atıyorduk molotofu, tamam mı? Arkadaşlar bakın böyle bir şey yok.
Tamam.
Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Utility
Ee, bugün yüksek elo'da nasıl oynanır serimizin e, train map ile karşınızdayım. Ee, lütfen bu map'i, bu videoyu yüksek elo'daki arkadaşlarım da izlesinler. Ee, bunun nedenini birazdan kanıtlı bir şekilde sizlere göstereceğim. Ee, işte ben A'da utility atmayı biliyorum ama A rush'ı engelleyemiyorum diyorsanız lütfen e, bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Ee, bugün ne yapacağız? İşte hangi e, pozisyonlarda kim nerede oynuyor? Utility'leri nasıl atması gerekiyor? E, tek tek bunlardan bahsedeceğim. Bir iki işte e, smoke trickleri vereceğim. Smoke göstereceğim. E, hep beraber videoya geçelim. E, hepsini yavaş yavaş anlatacağım arkadaşlar. Şimdi videoya geçiyoruz. Evet dostum, e, train'de bir tane insta smoke göstereceğim size. E, sürekli burada doğmuyorsunuz ama en azından doğduğunuz zaman takım arkadaşlarınız, arkadaşlar ben insta smoke, main'e insta smoke atıyorum. İşte double nade başlayabilirsiniz gibi bir e, avantajınız, bir bileziğiniz olsun konuda. Bunu her zaman unutmayın. Arkadaşlar bakın, e, Heaven'a, tam Heaven'a gidilen yolda en yakın doğduğunuz pozisyon. Okey? Bakın şöyle göstereyim. Şurası. Şurada doğduğunuz zaman. Okey? Bakın arabaya da çok yakınsınız. Arkadaşlar burada cross'unuzu buraya koyuyorsunuz. Burada atıyorsunuz. Çok basit bir smoke. Buraya koydun. Bitiminde attın. Okey. Smoke hop on numara bir şekilde main'inizi kapatacaktır. Bu size bir trick olarak dursun aklınızda. Şimdi bir B oyuncusuna geçelim. Bakalım B oyuncusu ne yapıyor? Neler yapması gerekiyor? Hep beraber B oyuncusuna geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın, e, şimdi B gerçekten çok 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 önemli. E, benim Wikipedia ile oynadığım bir maçta, e, aş-, yük-, o maçı yükledim zaten. Aşağıda inerseniz o maçı da görebilirsiniz beraber Wikipedia ile oynadığımız maçta. E, Wikipedia ben B oynarım diyor. Şimdi B'nin önemi e, gerçekten çok çok kuvvetli. E, ya düşünün, ben de orada diyorum ki hatta e, ulan bizde Wikipedia var ve Wikipedia B mi oynayacak gerçekten falan diyorum. O da sıkıntı yok, ben oynarım falan diyor ama tabii ki bu oyunun birazcık işte mütevaziliğinden, biraz özgüveninden kaynaklı. E, buradan e, B'nin ne kadar önemli olduğunu aslında anlayabilirsiniz. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. İşte dört kişi direkt insta A tarafı gidiyor. B'de tek başınıza, başınızdasınız. Ya B'nin gerçekten retake'i yani iğrenç bir şey arkadaşlar. İğrenç yani. Adam o ile giriyor, connector yakın geliyor, connector'a molotof atıyor. Connector'dan çıkıyorsunuz, işte I V'den dolaşıyorsun falan filan. Yani gerçekten zordur. B oyuncunuzun gerçekten iyi bir oyuncu olması gerekiyor. E, A'da kötü oyuncunuz varsa bile en azından yani istatistik olarak da düşükse bile işte onu A'ya yollayabilirsiniz. Çünkü niye? E, yanında üç dört kişi daha var. İşte iki üç kişi daha var. En azından ölse bile trade'ini alabileceğiniz oyuncular var. E, bu şekilde A'nın önemini, B'nin önemini anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi B oyuncusu genelde ne yapıyor arkadaşlar? Onu söyleyeyim.
Şimdi B oyuncusu geldi. Ee, burada arkadaşlar jiggle atıyor. Tamam mı? Shoulder veya jiggle. Jiggle. Şimdi shoulder biraz daha böyle kısadır, tamam mı? Jiggle biraz daha bu şekilde yapabileceğiniz, ikisi farklı şeylerdir ama bunları siktir edin siz. Şimdi geldin burada jiggle'ını atıyorsun. Adam gördüğü zaman molotofunu atıp kaçıyorsun. Bir yapabileceğin senaryo bu. Tamam mı? Şunlar bir gitsin. Ee, ikinci yapabileceğin şey ise şu arkadaşlar. Hani birazcık daha şu alanı vermek istemiyorsan işte veya pop'tan arkadaşın veya agresif oynuyorsa veya artık e, nasıl hissediyorsan. Buradan gelip insta buraya molotof atarsın. Tamam mı? Geldin buraya şu şekilde molotofunu attın. İşte burada molotofunu atmanın nedeni de şu, işte kaç kişi yandı veya işte pop'tan agresif oynayan arkadaşlarım varsa onlara bir tık daha alan kazandırmak adına işte veya info almak adına e, molotofunu o şekilde atarsın. Ondan sonra kalkarsın burada jiggle'ını atarsın. Tamam mı? Adam geldiği zaman da hop smoke'unu atar. Buradan insta kendine pozisyon alabileceğin yere geçmeye çalışırsın. Şimdi arkadaşlar e, burada da sürekli e, oynamamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi burada oynarken ne gibi dezavantajınız var? Onu e, onu söyleyeyim. Dezavantaj derken aslında şöyle e, olabilecek pozisyon şeylerden bahsedeyim. Senaryolardan bahsedeyim ben biraz. Şimdi burada oynadığınız zaman arkadaşlar bakın T oyuncuları ne yapıyor biliyor musunuz? Yani artık gerçekten T tarafını da anlatmam gerekiyor ama işte son bir nuke map'i kaldı. Nuke'ü de anlatayım, ondan sonra T tarafına geçeceğim. Şimdi adam geliyor buradan e, pop'u alma e, utility'lerini atıyor. Aslında daha doğrusu rush'ı, e, B rush'ı engelleyen utility'leri atıyor. Utility nasıl atıyor? Kalkıyor buradan geliyor. O böyle bir molotof atıyor. Ondan sonra bir tane nade atıyor. Seni burada kilitliyor bu adam, tamam mı? Şimdi T molisi o zaman orası da yanıyor. Onun line, line-up attım biraz. Neyse onu siktirin. Ondan sonra ne yapıyor? Hop buradan zıplıyor. Pop'u alıyor. Tamam mı? Genelde default'u bu. Adamların yaptığı şey. Buradaki rush'ı o adam o şekilde engelliyor. Ama şöyle bir şey de oluyor. Tamam, adam molotofu atıyor ya. Bir diğer arkadaşı da geliyor bunu hop smoke atıyor. Sen burada yakında kaldığın zaman, tamam mı? Burada amını sikim artık yani ne uğradığını şaşırıyorum burada, anladın mı? Burada ondan sonra <laughs> yandım Allah yandım rotate rotate diye bağırıyorsun. Buranın böyle bir dezavantajı var. Ee, burada çok dikkatli olmanız lazım buna. Ee, gerçekten bu benim maruz kaldığım, iki üç kere maruz kaldığım bir durum, durumlardan bir tanesi. Yani sürekli burada oynamamaya çalışın. Okey. Ee, oynuyorsanız dediğim gibi insta artık kaçabileceğiniz, e, insta bir şekilde geri kaçabilmeniz lazım. Yani site'ın burasına kendinizi atmanız lazım. Okey. Şimdi örnek veriyorum, adamları gördün, infonu aldın, smoke'unu attın. Smoke'u böyle atmıyoruz arkadaşlar. Smoke'u geldin buradan çarptırdın, attın. Buradan sonra ne yapacaksın? Nerede oynayacaksın? Şimdi sen bunu yaptıktan sonra adamlar senin e, insta direkt site'a gelip pozisyonu alacağını biliyor. E, öyle düşünüyorlar daha doğrusu. Sen kalkıp buradan, tamam mı? Heaven'dan kalkıp shift bir şekilde buradan e, kendine entry arayabilirsin. Birazcık risklidir. Düşersen yer right. Tamam. E, düş, düşmemeye çalışın ama gene yapabileceğiniz şeylerden bahsediyorum ben. Bunu yapabilirsiniz. Şimdi mesela A W P ile genelde direkt buraya peek atan oyuncular var. E, bunu genelde arkadaşlar bakın rotasyon oyuncuları yapıyor. C T'deki o daha yeni smoke gösterdiğim pozisyon var ya, orada doğan oyuncu işte A W P ile direkt gelip buradan çıkıp peek atıyor. Sen de alttan işte buradan adamına işte flash'la bir şekilde e, destek olarak orada gene yapman gerekeni yaparak e, orada tek olduğunu gösteriyorsun adamlar. Hani ben burada tekim diyorsun. Ben Heaven'da değilim. Ben buradayım diyorsun. Adam sana odaklanırken de işte A W P ile oyuncu kalkıp gelip buradan e, bir şekilde entry arıyor. Bu B oyuncusunun çok yapabileceği bir şey değil bu. Hani bunu yapmak istiyorsanız da gene buradaki görevinizi tamamladıktan sonra shift bir şekilde çıkıp orada arayabilirsiniz yerse.
E, şimdi bunları yaptıktan sonra arkadaşlar bakın size oynayabileceğiniz pozisyonlardan bahsedeyim. Tamam mı? Şimdi burada oynayabilirsiniz. Buranın avantajı şudur. Hem buraya peek atarsınız hem buraya peek atarsınız. Bir şekilde sağa sola e, Heaven'a ve Under'a e, kol atarak info alabileceğiniz bir pozisyondur. Ama burada da genelde ne oluyor arkadaşlar? Bu da adam geliyor burada çıkış smoke atıyor kendine. E, ondan sonra burada kalıyorsun. Okey. İşte burada cross koysun vesaire. Buranın dezavantajı budur. Burada oynayabilirsiniz. E, veya işte rotasyon oyuncunuzun geldiğinizi varsayarak söylüyorum bakın arkadaşlar bunları, tamam mı? İşte rotasyon oyuncunuz burada, o size söyler. İşte under bende veya heaven bende. Artık ona göre kendiniz pozisyon alacaksınız. İşte bakın backside'de oynayabilirsiniz. Burada işte under'dan bu oyuncu e, rotasyon oyuncunuz burada oyuncu geçirse bile, tamam mı? Hem buradan hem de buraya kol atarak burada çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Bakın burası da çok kuvvetlidir. Burada da aynı şekilde oynayabilirsiniz. Benim gördüğüm en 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 kuvvetli pozisyonlardan bir tanesi bakın arkadaşlar burası. Tamam. Buradan Heaven'a cross koyarsın. Buradan kalkarsın, peek atarsın. Hem de Heaven e, var mı yok mu onu görürsün. Şimdi bunun nedenini şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. Bakın e, bunu prefire'ları, pozisyonları bilen arkadaşlar bilirler. Adam ne yapıyor genelde? Tamam, geliyor buraya cross koyuyor. Ondan sonra kalkıyor buraya cross koyuyor. Şurada bir onu da göstereyim. Adam ne yapıyor burada? Geliyor off angle bir şekilde burada bekliyor, tamam mı? İşte oraya cross koyuyor. <clears throat> İşte kalkıyor buraya cross koyuyor, buraya cross koyuyor, buraya bakıyor, ondan sonra buraya bakıyor falan derken burada seni bir tık off angle pozisyonda beklemiyor. Tamam mı? Ben ben burada iki üç göz öldüm yani artık hani skill'e skill'e öğrenilir ya, öğrenilir ya bazı şeyler işte ben de öyle öyle öğreniyorum sürekli oynuyor oynuyor. Hani bazı arkadaşlar yorum atıyor işte sen bu kadar şeyi nereden biliyorsun veya her pozisyondan az- sürekli oynuyorum çünkü. Siz de kendinizi geliştirmek istiyorsunuz, sürekli öğreneceksiniz yani. Bir yaptığınız hata size bir ders çıkartıyor, artık onu yapmamaya çalışıyorsunuz vesaire vesaire. Şimdi burada oynayabilirsiniz arkadaşlar. Çok safe oynamak istiyorsanız işte burada oynayabilirsiniz. Burası da prefire pozisyondur. İşte ama genelde işte burada e, rahatlıkla adam vurabileceğiniz bir pozisyondur. Tamam mı? Veya çok safe oynamak istiyorsanız bakın arkadaşlar bayağı safe oynamak istiyorsanız ama bunu genelde işte beş ve üçlerde, işte beş ve ikilerde yani dört ve ikilerde bir tık avantajın sizde olduğu pozisyonlarda oynamanızı tavsiye ederim. Ama çok da safe oynamak istiyorsan artık o da size kalmış bir şey yani. B'yi verdikten sonra beş ve beş tek ne bileyim zordur yani. Anladın mı? E şimdi nasıl oynuyorsun? Bak arkadaşlar buradan hop kalkıp info alıyorsun. Hem lower'a info alıyorsun hem heaven'a info alıyorsun. Gördün mü? Bu şekilde burada oynayabilirsiniz. Veya veya bakın şurada şöyle bir pozisyon var arkadaşlar. Şu kutunun şurasına geliyorsunuz en sonuna. Bakın burada lower'dan kontak bir şekilde gelebilecek oyuncuları çok rahat burada verebilirsiniz. Hem de kalkıp heaven infosu alırsınız. Gördünüz mü? Bak. Kalktın buraya cross koydun, zıpladın, infonu aldın. Bu şekilde burada oynayabilirsin. Ee, B'de hemen hemen anlatacağım şeyler bunlar arkadaşlar. İşte, işte veya işte burada da oynayabilirsin. Burada geçişe bakarsın veya bir tık safe oynamak istiyorsan artık o size kalmış bir şey arkadaşlar. Ben bir tık e, böyle agresif oynayabileceğiniz senaryolardan bahsetmek istiyorum. Evet arkadaşlar şimdi e, daha çok böyle agresif oynayabileceğiniz şeylerden bahsedeceğim B'de. Örnek veriyorum arkadaşlarınız işte e, pop crunch yapalım dedi veya T-house crunch, crunch diye de geçer artık ne, ne diyorsanız artık. İşte iki kişi A'dan pop'a geliyor, tamam mı? Siz de buradan e, lower'dan rushlayarak takım arkadaşlarınıza pop'ta e, T-house'da yardımcı olmaya çalışıyorsunuz. Şimdi ne gibi flashlar atabilirsiniz, ne yapabilirsiniz onu söyleyeyim.
Şimdi dostum geldin. E, bu flash'ı olabildiğince geç atman lazım. Burada attığın zaman o flash oraya gitmiyor arkadaşlar. Yani gidiyor gibi görünüyor. Aslında gitmiyor. Onu da hemen şöyle e, göstereyim. Bakın o flash'ı orada attığınız zaman bu flash kesinlikle e, şu arada falan patlıyor. O oraya yaramıyor. E, kör etmiyor adamları. Bunu olduğunca en son noktada atmaya çalışmanız lazım. Anladınız mı? Geldiniz hızlı bir şekilde. Cross'unuzu buraya koydunuz. Hop. Attınız. Bak etkisine bakalım şimdi bunun. Adam buradan geliyor ya. Hop. Full kör. Gördünüz mü? Bu şekilde atmanız lazım arkadaşlar. Geldiniz tekrardan gösteriyorum. E, olabildiğince en son noktada attın. Pikini alıyorsun. Tamam. Full kör burası. Hop. Ağzında patlıyor adamların. Böyle bir flash yapabilirsiniz. E, o flash yaptıktan sonra da artık kalkıp zaten insta pick diyorsun. Burada artık Allah ne verse iki tane pop arkadaş, pop'tan arkadaşın geliyor vesaire vesaire. Şimdi bir diğer yapabileceğiniz şey, işte örnek veriyorum Heaven'da arkadaşınız varsa işte A W P ile pickleyecek dedim ya, veya artık bir kişiyi buradan yollarsınız B oyuncusunu veya e, sen B oyuncusu olarak burada kalırsın. İşte agresif oynamak isteyen bir oyuncuyu buraya götür yollarsınız. Bakın bu kutun, bu trenin üstüne çıkıyorsunuz. Şu yuvarlakta kalıyorsunuz. Yıldızın en son noktasına birazcık koşarak flash'ınızı atıyorsunuz. Hemen bu flash'ın da etkisine bakalım. Adam geldi buradan hop full kör. Anlatabiliyor muyum? İşte Heaven'dan A W P picklemek isteyen olursa veya Rifle'la picklemek istiyorsa flash pick arkadaşınız takım takım arkadaşınız destek verebileceğiniz e, bunlar flash'lar. B'de hemen hemen anlatacağım şeyler bunlar. E, asıl çatırtının kopmadığı, koptuğu yere geçmeden önce ben bir özellikle e, Ivy oyuncusundan bahsetmek istiyorum. Hep beraber Ivy'ye geçelim. E, orada neler var, neler yok, neler yapmamız gerekiyor onlara bir bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, sıra Ivy'de. E, sen şimdi Ivy oyuncusu olarak kalkıp e, istersen Connector'dan da başlayabilirsin ama genelde işte Ivy oyuncuları A W P alıyorlar. E, A W P alması bile rifle alıyor, fark etmez. Arkadaşlar bakın, sen Ivy oyuncususun diye kesinlikle kalkıp buradan Ivy'ye pick atmıyorsun. Neden? Çünkü senin asıl önceliğin e, A main olması lazım. Buraya pick atmamanın nedeni de sen buraya geldiğinde daha oyuncuların Ivy'de yarısında olması. Okey. E, ve bir diğer olay da işte buradan direkt kalkıp buraya cross koyabilirsin takip. Hani Ivy'yi bir tık birazcık daha geri planda bırakıyorsun. Çünkü A rush gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bunu bir şekilde engellemeniz lazım. Şimdi arkadaşlar e, Ivy oyuncusu genelde e, şimdi burada sandviç smoke olduğunu düşünün, tamam mı? Bu sandviç smoke'unu kırması gerekiyor. Tamam mı? Sandviç smoke'unu bu şekilde buradan kırıp, ben kıramadım. Biraz yavaş attığım için. Sandviç smoke öyle değil zaten. Buradan bu şekilde e, main'e cross koyup ateş etmeniz gerekiyor. Neden biliyor musunuz? Onu mesela A tarafında birazdan göstereceğim. E, adamlar geliyor mesela bu sandviç smoke'unu attığı zaman illa sağ tarafa elektriğe çıkacaklar diye bir şey yok. Adam kalkıp buradan bu smoke, bu smoke'tan faydalanarak ne yapıyor? Geliyor işte buradan timingle buraya çıkıyor. Veya hele sızdırıyor adama. Hele sızıyor. Bu zaten çok tehlikeli, anladın mı? Bunlara özen göstermeniz lazım. Sizin o smoke'u orada kırıp en azından info almanız lazım. Okey? Buradan bu şekilde info alırsın. Veya örnek veriyorum, kalktın.
O smoke varken şuradan da bu şekilde nade'ini atıp buradan da kırıp e, main'den infonuzu bir şekilde e, infonuzu alarak işte takım arkadaşına yardımcı olabilirsiniz. Yani bu smoke kesinlikle kırmaya özen gösteriyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu oyuncular işte Olaf'a geçiyor, hele geliyor. Ondan sonra ne bileyim işte buradan direkt sızıyor A site'a vesaire vesaire. A site'a sızan var. Onu birazdan videoda göstereceğim demodan size kanıtlı bir şekilde. E, bunları yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi e, örnek veriyorum, Ivy oyuncuları bildiğiniz gibi genelde hani A W P almaya özen gösteriyor. A W P oyuncusu işte buradan genelde peek atabilirsiniz ama şunu unutmayın. Eğer T oyuncusu şuradaki, yani ilk spawn'daki adam A W P ile gelip insta oraya oturursa sizden bir tık daha önce orada oluyor arkadaşlar. Bak bunu unutmayın. Ve zaten ne oluyor? Buradan kalkıp adamlar e, flash atıyorlar. Tamam mı? İşte kalkıp şöyle flash atıyor adam, sallıyorum. Sen bu flashlara kör oluyorsun. Kör olduğun kör olmanı siktir et, tamam mı? Kör olmanı siktir, o adam zaten senden önce cross koymuş oluyor arkadaşlar oraya. E, Ivy oyuncunun dikkat etmesi gereken kısımlardan bir tanesi bu. Tamam mı? Bunu bilin arkadaşlar. Şimdi e, A main'i A main'i aldınız bir şekilde, tamam mı? Veya işte A'ya rush gelmedi bir şekilde e, buraya aldınız. Siz Ivy'ye tekrar geri döneceksiniz. Arkadaşlar Ivy'ye geri dönerken kalkıp buradan direkt insta mesela böyle peek atmamaya özen gösterin. Bence atmayın. Neden biliyor musunuz? Çünkü e, T tarafının da Ivy oyuncusu genelde A W P alıp buraya cross koyuyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? Diyor ki ben bunu görüyorum mesela. Adam geliyor buradan buraya cross koyuyor senin shoulder atacağına. A W P ile cross koyuyor. Şöyle göstereyim. A W P ile cross koyuyor buraya. Sen burada shoulder attık. Aslında bir fayda yok. Adam bunu vurur zaten. Diğer iki tane, üç tane oyuncusunu buradan shift bir şekilde buraya yolluyor. Anladın mı? Sen ondan sonra bu adamlarla burada burun buruna kalmış oluyorsun. Demem o ki sen buraya peeklemeden önce kesinlikle bu smoke bu şekilde değil. Bakın yakın değil. Tamam mı? Bu şekilde bu smoke kesinlikle dip bir şekilde atmaya çalışıyorsunuz. Bunun nedeni arkadaşlar şu. E, Ivy oyuncuları genelde benim de çok yaptığım bir şeydir. Kalkıp işte senin A'da fight attığını bildiği için genelde buraya sızıyor. Tamam mı? Buraya sızdıktan sonra A main'de e, arkadaşların ses yapmasını istiyor veya orada çatışmalarını istiyor. Ivy oyuncusu A'ya döndükten sonra buradan bu adam shift bir şekilde sızıyor. Tamam mı? Siz kesinlikle ve kesinlikle Ivy oyuncusu olarak bu sızmaları engellemeniz lazım ve buna her zaman ayık olmanız lazım. Bakın Wicadia ile oynadığım maçta fark edin, ben mesela A'da yardım fight atarken, tamam mı? Fight atıyorum burada. Ee, kalkıyorum işte Hell'de oynarken kalkıp mesela Ivy'ye bakıyorum. Orada adam tam ölecekken adam zıplıyor zaten korkudan. Tam adam karşısına çıkıyor. Ben burada biraz ayık olduğum için o adamı vurarak e, adamın takım arkadaşımın ölmesini engelliyorum. E, dediğim gibi Ivy'ye kesinlikle e, sızmalara dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi Ivy oyuncusu genelde nerede oynuyor? İşte şuna geçeyim. Sen smoke attın. Okey, dip smoke attın. Smoke bittikten sonra ne yapacaksın? Şimdi smoke attıktan sonra kendine bir pozisyon belirlemen lazım dostum. İşte istersen kalkar burada oynarsın. Bakın burası çok kuvvetlidir, tamam mı? Burada oynarsın. Ee, örnek veriyorum tercihine göre işte buralarda oynarsın. İşte hem hell kontrolün olur hem e, buradan Ivy çıkanlara bakmaya çalışırsın. İşte burası bir tık prefire pozisyondur. Burada oynayabilirsin. İşte off angle olarak buralarda oynayabilirsin. Tamam mı? Buralar güçlü pozisyonlardır.
Şimdi sen smoke attıktan sonra Ivy'ye pick almak istiyorsun. Tamam mı? Aim'ine güveniyorsun, pick alacaksın. Pick almadan önce bakın arkadaşlar, şuradaki buraya kendinizi yaslıyorsunuz. Bu iki borunun en alt kısmına önce bakın ilk başta oturuyorsunuz. Oturduktan sonra bu iki borunun en alt kısmına, konteynerin bittiği yere jump throw atıyorsunuz. Ananı sikim, ne oldu lan? So, sağ, <laughs> sol klik bastım. Bu sağ klik arkadaşlar bakın. Buraya cross'unu koydun. İlk başta oturuyorsun, cross'unu koydun. Oturarak gene zıpladın. Pop flash'ını attın, pikliyorsun. Okey. Yani bu adamlar buna reaksiyon veremez. Şimdi burada siz ışın olduğu için göreceksiniz ama bakın patlama süresi şurası. Yani görme şansınız yok. Eğer buradan shift yürüyen bir oyuncu varsa full kör buna. Anlatabiliyor musunuz? Bakın bunu kaydedin, size lazım olacaktır bu. Okey. E, bu şekilde Ivy oyuncusu için hemen hemen anlatacağım şeyler bunlar. Dediğim gibi sızmaya dikkat ediyorsunuz. Sandviç smoke'unu kırıp e, Hell'de veya Olaf'a sızmaya çalışan oyuncunun infosunu alıyorsunuz. E, A P L'de artık pataküte Ivy'de vuruyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir de A oyuncusuna geçelim arkadaşlar. A oyuncusu neden önemli? E, nasıl önemli? Hep beraber kanıtlı bir şekilde sizlere anlatarak göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Hadi A oyuncusuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, A oyuncusu için hemen hemen anlatacağım şeyler e, şunlar. Şunu öncelikle daha doğrusu şunlardan bahsedeyim. Şimdi A'ya üç kişi başlıyoruz, tamam mı? Sen örnek veriyorum, ben A oyuncusuyum dedin. E, birisi işte ben pop oyuncusuyum dedi. İşte ikisi A oyuncusu oluyor. Bir tane de connector oyuncunuz var. Ben bunların üçünü de A oyuncusu olarak anlatacağım size. Biraz daha basit anlatmaya çalışıyorum, tamam mı? <clears throat> Şimdi A oyuncususun sen e, ama örnek veriyorum işte bu spanda doğdun. Geç doğdun. Şimdi bu anlatacağım utility'leri üç kişi üç de yani A'da oynayan üç kişi de bilmesi lazım. Yani buraya ilk çıkacak oyuncunun, connector'a ilk gidecek oyuncunun bilmesi lazım. Arkadaşlar bakın. Utility'yi nasıl atıyorsunuz? Şimdi geldin. A rush'ı engellemeniz lazım, tamam mı? Şimdi ben şunu görüyorum. Adam sanki hala C S G O'da train oynuyormuş gibi hareketler yapıyor. C S G O'da mesela gelip ne yapıyorduk? Buradan atıyorduk Molotov'u, tamam mı? Arkadaşlar bakın böyle bir şey yok. Tamam mı? Utility bu şekilde. Veya işte TikTok'tan mı artık nereden öğrendi? E, gene etkilidir bu ama geliyor işte örnek veriyorum böyle bir şey atıyor. Tamam, bunu atabilirsin ama bunun zamanlaması var arkadaşlar. Şimdi benim bu anlattığım şeyleri e, bir demo kaydı aldım ben. On, hatta beraber inceleyelim şimdi burada. Demo kaydına geçelim. Demo kaydını izleyelim. Ne anlatmak istediğimi, ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Hadi hep beraber demo kaydına geçelim. Evet arkadaşlar bakın bu birinci örneğimiz olsun, tamam mı? Adam daha şimdi birazdan bir kırk yedide buraya gelmiş olacak. Hatta bir kırk yedide falan buradan çıkmış olacak neredeyse. Bakın bu adam utility bir kırk sekizde daha buralarda falan elinden çıkartıyor bak. Tamam, şu connector'ın içinde falan biraz daha geri alayım hatta sizin için çok daha iyi anlayın beni. Bak şimdi. <clears throat> Bu analizler de iyi oluyor bu arada. Hop. Ya bunu bunu T R F atmıyor. Bu çocuk atıyor da yani böyle bir molotof yok arkadaşlar bakın. Bu Kadir benim arkadaşım bu arada. Onun da göstereceğim birazdan videoda. Şimdi bak molotofu attı, tamam mı? Böyle bir molotof kesinlikle atmıyorsunuz. Bak.
Adam Molotov'tan neredeyse etkilenmeden çıktı yani. Tamam mı? Bak çıktı. Sandwich Smoke'dan anlattığım olay bak buradan çıkıyor. Adam burada bak Ivy'yi öldürecek birazdan. Ivy'yi öldürdü. Bak adam hala nereye bakıyor? Aptal orospu çocuğu. Bak. Adam şok şok. Hiçbir şey yani oyunla alakası yok adamın. Bunlarla cebelleşiyoruz işte biz üç bin elo'da. Ya bu adamlar üç bin elo utility atmasını bilmiyorlar abi train'e ya. Ya böyle bir şey var mı? Main'e utility atmasını bilmiyorlar. Bak bunları ben birazdan göstereceğim size. Bu, bu birinci örneğimiz olsun. Şimdi bir de ikinci örneğe geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bak bu da ikinci örneğimiz olsun. Burada e, benim Kadir arkadaşım. Sağ olsun canım Kadir'ciğim. Bak Molotov'u atıyor, tamam mı? Burada tekrardan göstereyim size hızlıca. Bakın bir kırk yedide adam nerede? Bak bir kırk yedi adam hemen hemen main'den çıkmış şuraya. Yani şöyle Kadir'i de göstereyim hatta kendini izlesin canım arkadaşım. Bak ilk çıkan oyuncu ha bu. Bu adam ilk çıkan oyuncu bir de yani. Canım Kadir'cim. ikiye düştü. Nasıl düştü bu ikiye lan? Neyse. Bakın. Bak bir kırk sekize falan çıkartıyor elinden Molotov'u. Hop. Ondan sonra bu adam çok rahat bir şekilde buraya çıkıyor. Bu adam, bu adam da artık yandım Allah yandım ya. M dört alıyor, utility almıyor işte. Bunların önemi. Şimdi ben bunları e, ne yapmanız gerektiğini şimdi tekrardan e, ısınma moduna geçeyim. Orada anlatayım. Çok daha beni iyi anlayacaksınız. Olay bu arkadaşlar. Utility'yi çok geç atıyoruz. Tamam mı? Hemen oraya geçelim. Orada çok daha rahat anlatacağım. Evet arkadaşlar, e, videoyu hep beraber izledik. Bakın utility arkadaşlar çok basit bir şekilde anlatacağım size. Birazcık zordur. Pratiğini yapmanız lazım. Hani ilk başlarda şöyle bir şey olabilir, tamam mı? Gelirsiniz hani şöyle falan atarsınız, bu kalkar sağa sola düşebilir. Buralara falan düşebilir. Bunun pratiğini siz e, kendiniz yaparak öğrenebilirsiniz. Ben de hani bir tık böyle line-up'la öğretmeye çalışacağım size. Bakın arkadaşlar burada çizgi var ya. Bakın ilk çıkan oyuncu her zaman söylüyorum. Buradan geldi. Hop bu şekilde atacak. Bunu hızlı yapacaksınız, tamam mı? Şurayı bir kendinize çizgi olarak alın kendinize. Bunu gördüğünüz zaman şuralarda falan atmanız lazım. Okey. Gördün. Attın. Ondan sonra bir tane böyle nade atıyorsun. E şimdi dostum benim bu molotofu, tamam mı? Burada atmamla bu adamın kalkıp buradan bu şekilde atması bir olur mu? Olmaz. Adamla da bir iki saniyelik şeyler çıkıyor fark, fark ettiyseniz, anladın mı? İşte o saniyede molotof patladıktan sonra senin molotof attığın zaman da ben nade atmış oluyorum. O adam orada tost oluyor. Anlatabiliyor muyum? E, bu şekilde molotofunuzu e, böyle atıyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan hızlı bir şekilde ben size göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız. Geldin burada line up aldın kendine. Hop attın. Bir tane hop nade atıyorsun. Ondan sonra burada double click bir tane flash yaptırıyorsun kendine. Tamam mı? Şimdi bu flash yaptırmanızın nedeni şu arkadaşlar. Bakın bu flash yaptırmanızın nedeni şu. Şimdi sen burayı yaktın ya. Sen yaktın ama T tarafı da kalkıp şunu yapıyor. Burada bir tane smoke atıyor kendine. Hop kalkıp insta elektriğe geçenlere bu şekilde burada cross koyabiliyor. O flash'ı atmanın nedeni bu. Okey. Kesinlikle buraya bir tane e, flash yaptırarak çıkmaya çalışın. Tamam.
Bu flash'ı attıktan sonra bu adam burada full kör. Tamam. Flash'ın amacı da bu. Şimdi arkadaşlar A oyuncusu olarak ee, işte A ve Pop diyeyim ben size. Bu ilk iki oyuncu hemen hemen aynı şeyleri yapıyor zaten. İşte ilk oyuncu kesinlikle utility, o utility'yi, Molotov'u benim dediğim şekilde atsın. Ee, ikinci adam da işte e, baktınız işte utility'ni oturtamıyorsunuz, timing otur veya çok fazla beş çıkıyor karşı taraf, işte flash'larla çıkıyor, bir şey yapamıyorsunuz. Hani elektriği bir şekilde yakabilirsiniz. Yani ben şöyle söyleyeyim, m0NESY ile Train maçı oynadım, benim takımdaydı. Amına koyayım, takımda m0NESY varken de yenildim yani. Demek sorun bende abi, bir sıkıntı var yani. Adam mesela elektriği yakayım mı falan filan, m0NESY dedi ki hani ne gerek var dedi ya. Hani öyle bir şey yapma dedi. Yani yüksek yolda böyle. Hani düşük yolda da ama yakabilirsiniz yani. Çok bir sıkıntısı yok. Yakmak istiyorsunuz. Adamlar çok çıkıyorsa engelleyemiyorsunuz. Ne yapacaksın yani? Bir şekilde elektriği yakabilirsiniz. Neyse. Şimdi arkadaşlar iki A oyuncusu olarak, tamam mı? Ee, ben genelde ne yapıyorum? Utility'leri ben attıktan sonra, tamam mı? Ben utility'leri attıktan sonra e, kesinlikle pop'u veya A main'i bir yere almanız lazım. Ya pop'u alacaksın ya A main'i alacaksın. İki tarafı da almazsan komple sıkışırsın. E adama pop'u verdin. A main'i verdin. E, T F'si almadın. Tamam mı? E, ne yapacaksın? Komple A sadece adamlar seni sıkıştırıyor. Tamam mı? Kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsunuz. Bakın bu şey, şeydeki gibi düşünün. Yani Dust ikideki long gibi düşünün yani. Ya, ya, ya long al ya short'u al. İkisinden birini al yani. Anladın mı? Şimdi ya A main, A main alacaksın ya pop alacaksın. A main'i de ben nasıl alıyorum arkadaşlar? Şimdi bakın. Hemen onu da göstereyim. Şimdi şuraya işte burada utility'ler geldikten sonra oyuncular ya buraya geçiyor, tamam mı? Ya da buraya geçiyor. Şimdi buraya geçen oyuncuyu, tamam mı? Buradan gelerek çok basit bir şekilde bak burada buraya oyuncu var mı yok mu buradan bunu görebilirsiniz. Baktığınız oyuncu yok. İşte buraya shift çıkmaya çalışın. Buraya çıktıktan sonra da buraya insta cross koyabilirsiniz. Şimdi buraya neden cross koyabilirsiniz diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Eğer buraya e, smoke atan adam yoksa, bakın buraya A main'iniz, A main, A'daki oyuncularınız A main'i kapatmadılarsa, bakın buradaki oyuncu size late picklemek isteyen oyuncu, şöyle biraz daha göstereyim. <clears throat> La havle ya. Üf. Buradaki oyuncu, tamam mı? Buraya çıkarsınız eğer buradaki oyuncunun gölgesini görebiliyorsunuz. Burada peek attığı zaman çok rahat bir şekilde bu adamı vurabiliyorsunuz. Bakın bunu kesinlikle size yapmanızı tavsiye ederim. Çıkan birisi yoksa tamam mı? Hop gelirsin buradan bir smoke atarsın. A main'i işte ondan sonra molotov falan varsa sol tarafı yakarak veya flash desteğiyle beraber A main'i bir şekilde alacaksınız. Okey. İşte A main'i alma smoke'ları falan da göstereceğim birazdan. Şimdi bunları yapabilirsin. Bunları yaptıktan sonra nerede oynayacaksın? İşte A main oyuncusu olarak kalkıp burada oynayabilirsin. Burada da aynı şey geçerli. İşte adam kalkıp örnek veriyorum buradaysa işte sana yavaş yavaş peek atmaya çalıştığı zaman burada gölgesini çok rahat bir şekilde göreceksiniz bu adamın, tamam mı? Burada oynayabilirsiniz. İşte kalkarsınız Olaf oynarsınız. Burada oynayabilirsiniz veya Olaf'ta kendinizi tamamen kapatarak bir tık adamlar aldıktan sonra çıkıp vurabileceğiniz yer, yerdir burası. Burada oynayabilirsiniz. Risklidir birazcık. Tamam. Bir molotof falan gelirsiniz, yarraydınız. İşte burada oynarsın. Dediğim gibi buradan çıkar pop, pop almaya çalışırsın. Ee, ondan sonra genelde oynanan pozisyonlar işte burası. A oyuncusu için veya pop oyuncusu için. Ee, işte New Box çok kuvvetlidir. New Box'ta buradan pop'u izleyebilirsiniz. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Veya işte ben A main'e gitmek istemiyorum diyorsanız ne gibi yerde oynayabilirsiniz? Bakın arkadaşlar.
İşte ben A main'e gitmek istemiyorum. Yakın gitmek istemiyorum. Adamlar çok hızlı çıkıyor. Ee, ne yapabilirim? Şimdi buraya gelirsin dostum, tamam mı? Buraya çıkarsın. Buradan bu şekilde smoke atarak ama işte A main'i almanız lazım arkadaşlar. Yani A main'i o şekilde atarsın. İşte smoke falan varsa işte buradan bu şekilde oynayabilirsin. Buradan smoke atarsın. Veya smoke falan yoksa adamlar işte artık utility'niz bitti. Kontak oynayabileceğiniz yerlerde işte rotasyon oyuncunuz B'ye kaymıştır. İşte A'da artık üçsünüzdür. Birisi Ivy'ye bakıyordur. A'da iki kişi kalmışsınızdır. Hani bakabileceğiniz açı çok fazla olduğu için. Hani burada bu şekilde oynar bakın. Hem pop infonuz var hem şey infosu var. Burada bu şekilde kalırsınız. Baktınız işte orası çıktı, hemen zıplayarak kendinize info alarak bir şekilde zaman kazanabilirsiniz. Burası da çok kuvvetli pozisyonlardan bir tanesidir. Şimdi ikinci pop oyuncusu için bir şey anlatmak istemiyorum. Bu anlattığım şeyler hemen hemen onun için, onun için de geçerli zaten. Şimdi bir de rotasyon oyuncusuna geçelim arkadaşlar. Connector oyuncusuna. Şimdi Connector oyuncusu e, rotasyonu ne gibi zamanlardan atıyor, e, rotasyonu ne zaman atması gerekiyor? Onlardan ziyade işte bu ilk iki çıkan A main'i almaya çalışan oyuncular ne gibi destek olabilir? Onlardan bahsedelim. Bakın dostum, şöyle bir flash buraya kesinlikle atabilirsin. E, şimdi burada oyuncu zaten senin insta peeklemeyecektir. O I V'den gelen oyuncu buraya gelene kadar sen zaten o flash'ı atmış oluyorsun. Buna korkmayın, tamam mı? Buraya atabilirsiniz. Veya işte bir tık daha yavaşlatarak bunun arkasına pat atmaya çalışabilirsiniz. Çünkü oyuncular genelde buraya çıkmaya çalışıyor ya. Bunlar burada kör olacaktır. <clears throat> Ondan sonra çık, baktın kimse yok. Dostum kendini buraya yaslıyorsun bak. Bu trenin burasına yaslıyorsun. Tamam mı? Trenin burasına yaslıyorsun. Şuraya bakın. Şuraya siyahlığın başlangıç noktasını biraz daha sol kısmına hop bir smoke atıyorsun. Main'i dip kapatıyorsun. Tamam mı? Ondan sonra işte e, flash peek atarak arkadaşa destek olabilirsin. İşte nade atarsın, molotov atarsın. Ne yapmak istiyorsan buradan yapabilirsin. Okey. İşte backside'de oynayabilirsin. Burası da çok kuvvetlidir. Bakın buradan bakarsın, buraya bakarsın, pop info alırsın vesaire vesaire. E, connector oyuncusu bunları yapabilir. Okey. İşte buradan kalkarsın, I V'ye cross koyarsın. Bak bu şekilde. Burası da çok kuvvetli bir pozisyondur. E, rotasyonda ne yaptın? İşte artık oyuncuların A main'i aldı. Tamam, A main'i veya pop'u aldı. Genelde işte A main'i almaya çalışıyorlar. <coughs> Bunu aldıktan sonra artık yavaş yavaş sen connector'da oynamaya çalışacaksın. Tamam mı? İşte rotasyon atacaksın. Burada ne gibi şeyler yapacaksın? Örnek veriyorum, adama diyeceksin kardeşim Heaven, Heaven'ın bende. Tamam, ben Heaven'a cross'luyum. Sen sadece Under'la odaklan. Tamam. Bunu yaparken de Heaven alırken de burada kendinizi göstermeyin. Okey, burada oynamaya çalışın. Yani hızlı bir şekilde rotasyon atabileceğiniz pozisyonda oynamaya çalışın. Veya işte Under bende, sen Heaven'a odaklan vesaire vesaire. E, Connector oyuncusunun da hemen hemen yapabileceği şeyler bunlar arkadaşlar. Şimdi ee, hemen hemen anlatacağım şeyler bunlar train. Yani bunları kesinlikle bilmeniz lazım. E, çok da önemli şeyler zaten bunlar. E, bir iki trick videosu göstereyim. <clears throat> Bakın arkadaşlar, T oyuncusu olarak tamam, ben bir T'ye geçeyim. Bunu da T tarafında anlatacağım. E, T tarafında anlattığım zamana T tarafında anlatacağım videoya böyle ufak bir e, trick olsun sizlere de, bir spoiler olsun. Bakın örnek veriyorum. E, takım oyuncularınız T'de çok agresif bir şekilde pop alacaklar. Tamam, üç kişi falan pop'a koşuyor. Sen de pop'u engelleyeceksin pop'a gidenleri. Nasıl engelliyorsun? Bak dostum, burada bir kutu var ya, bu siyah nokta daha doğrusu. Siyah noktaya geldin. Şu tren raylarının en sondaki siyah noktaya cross'unu koydun, hop atıyorsun bunları.
Jump throw atıyorsun sadece. Ne oluyor? Buradan popa koşmaya çalışan oyuncular varsa, tamam, onlar hepsi yanıyor ve nade ile beraber burada en az yirmi otuz canı falan kalıyor. Bunları eğer doğru zamanda atarsan. Ama bunu işte en önde olduğunuz zamanlarda yapmaya çalışın. bir iki saniye geç yaptığınız zaman bu adam buradan gitmiş oluyor zaten. Okey. Bu da bir T side tarafı için bir ufak bir trick olsun. Ee, videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, beğenip de e, like atmayı, işte like atıp da abone olmayı unutmayın. E, bu işlerde biliyorsunuz yeniyiz. Elimizden geldiğince e, tecrübelerimizi size aktarmaya çalışıyoruz. E, hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.